Sayın Başkan,
Dinleyelim lütfen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, grup önerimizde somut örnekler verdim. Rahip Brunson davasını bir kez daha söyleyeyim size. Deniz Yücel davasını söyleyeyim size. Bırakın bu davaları, hadi bunlar birazcık su götürür diyebilirsiniz, karışmadık veya karıştık, şöyle karıştık, böyle karıştık diyebilirsiniz. Ama kanun hükmünde kararnamelerle atılmış kişiler var. on beş Temmuz'a karşıyız. on beş Temmuz darbesi gecesinden itibaren neler yaptığımı arkadaşlarınız biliyorlar, Sayın Cumhurbaşkanı da biliyor. O nedenle beraat edenleri niye göreve döndürmüyorsunuz? Neden takipsizlik alanları göreve döndürmüyorsunuz? Ne demişti arkadaşınız burada? Hukuk değil, devlet kararı demişti. Devletler arkadaşlar, devletin derini olmaz, sığı olmaz, yüzeysel olmaz. Devletin hukuku olur, hukuk. Devlet hukukla ayaktadır. Ama devletin içerisine birileri girmişse ve devletin imkanlarını kullanarak hukuku çiğnemişse onları da yargılayacak olan hukuktur. O nedenle bir kez daha düşünün. Kuvvetler ayrılığı ilkesinde yürütme, yasama ve yargıya müdahale etmektedir.
Sayın Özdağ, açıyorum mikrofonunuzu, tamamlayın.
Önergesine evet oyu verin. Orada görelim bakalım. Er mi yaman, bey mi yaman görürüz efendim. Teşekkür ederim.